Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Bakın vurgu da yapıyorum çünkü her Beşiktaş videomda 100 abone istiyorum arkadaşlar. Başka çaresi yok. Bir yerlerden sıçramamız lazım. 35 bin abone hedefimiz vardı. Bunun 1000 açığımız kaldı ama bir aydan beri bunu söylüyoruz. Bu yüzdendir ki Beşiktaş'a da göstermiş olduğum ilgiden ötürü, sevdiğimden ötürü abonelikleri istiyorum. Bunu yapması da zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuşa tıklamanız yeterli olacaktır. Gündemimizde Beşiktaş var. Videomuz uzun sürmeyecek. Yanı başımda sevgili eşim var. Koyu Beşiktaşlı, ömrümü yiyor derken Beşiktaş düştüğü yerden ayağa kalkmak adına çalışmalarını sürdürüyor. Nasıl mı sürdürüyor? İşte tüm detaylar bende ama birkaç detay vereceğim. Öncelikle seçime gidiyor biliyorsunuz ve iki adaylı bir seçim olacak. Bu seçimin ardından transfer çalışmaları başlayacak. Teknik direktör zaten belli, şartlar da belli. Ondan zaten defalarca bahsetmiştim. Siz beni dinleyin. Çünkü Beşiktaş istemeye istemeye de olsa Sergen Yalçın'a gidiyor. Niye istemeye istemeye diyorum? Birkaç defa da söyledim. Çünkü geçen sezon, daha doğrusu önceki yönetim döneminde de yine istenilmiş fakat sonrasında gerçekleşmemiş olan transferde, yani Başkan Hasan Arat'ın bizzat arayıp ne olur bir yere imza atma deyip de daha sonra hiç aramadığı Sergen Hoca'ya karşı yapılan ön yargılı davranışlar veya baskılar neticesinde geri adım atan Hasan Arat olmuştu. Şimdi benzeri durum olur mu zannetmiyorum. Çünkü başka çaresi kalmadı. Çünkü Beşiktaş dökülüyor, dağılıyor. Artık maçlarını dahi takip etmiyorum. Daha doğrusu dilime dolamıyorum. Ediyorum da dilime dolamıyorum. Çünkü üzülüyorum, sinirleniyorum. Hemen yine başındaki sevgili eşim daha fazla sinirleniyor. iPhone'u benden çıkarıyor. Şimdi Beşiktaş'ta başkan seçimi var. Bir kişi başkan seçilecek. Muhtemel başkan adayları da birbirinin aynı paralelinde ilerlemeye başladı. Mesela Serdal Adalı aday olmadan evvel Beşiktaş'ın mali durumunu düzeltmek için kısa vadede büyük hamleler yapmamak adına geleceklerini ifade etmişken, tam tersini söyleyen, aslında mütevazi harcamalarla beraber transfer yapacaklarını söyleyen, daha ziyade kiralık oyuncuları kadrosuna katacağından söz eden Hüseyin Yücel'e eşlik etmeye başladı. Çünkü Hüseyin Yücel'in vaatleri var biliyorsunuz. Seçimlerde vaatsiz kazanılmaz. Şimdi o da bakın Serdal Adalı da Hüseyin Yücel'in ifade ettiği Sergen Yalçın'a evrilmiş durumda. Hani Sergen Hoca Hüseyin Yücel'in döneminde olabilir de Hüseyin Yücel ikinci başkanlığı söz sahibi bir insandı ki Serdal Adalı da bunlardan bahsediyor. Niye o zaman değildi şimdi? Çünkü şimdi seçim kazanacak. Şimdi yalnız şimdi lider.
Tek başına da karar verebilecek. Beşiktaş eskisi gibi çok başlılık yapmayacak. Yani daha önceki yönetimde Feridel'di, o sudur, şu sudur, bu sudur vardı. Artık bu kalabalıktan kurtulmuş halde olacak. Ama olurken de doğru şeyler yapması gerekiyor. Bu anlamda her iki başkan aynı paralelde aynı cümleleri kuruyor. Sergen Yalçın'a gidilecek, onunla anlaşmaya varılacak ve bu anlaşma 6 aylık olmayacak, uzun vadeli olacak ve Sergen Hoca'dan yana da bilgiler toparlayıp size aktarmıştım. Demiştim ki hoca tazminatsız gelmeyecek. Niye derseniz önünü görmek istiyor. Bunun için de transferler isteyecek ve 6 ay sonra bay bay, yani Rıza Çalımbay gibi olmamak adına, yani ben bu takımda bu kadroyla beraber geliyorum ama dokunuşlar olmaktan sonra veya takım kötüye gittikten sonra 6 ay sonra bana bay bay diyemezsiniz dememeniz adına tazminat istiyorum. Elin yabancısına gelirken var, bize gelirken yok, olmaz. Madem istiyorsunuz ben hazırım, Beşiktaşlıyım ama profesyonellik gereği istediklerimi de elde ederim, yaptırırım. Ve her şey Beşiktaş içinse ben taşın altına elimi koyarım fakat kendimi de sağlama alırım demek istedi. Evet, Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Sergen Yalçın olacak arkadaşlar. Peki transfer çalışmaları ne boyuta gidiyor? Şimdi seçim varken transfer nasıl olacak? Biz günden güne bazı isimleri sizlere aktarıyoruz. Fakat bugünkü videomda öyle isimler geldi ki, daha doğrusu bu isimler yazılı olarak geldiği için sizlere aktaracağım. İlgimi çekti, heyecanlandım. Özellikle içlerinde biri var ki beni çok heyecanlandırdı ve şaşırttı, bunu da söyleyeyim. Ama Sergen Hoca geldikten sonra belki hiçbirine evet demeyecektir. Şu anda iki aday da Sergen Hoca ile görüştüğü için muhtemel çalışmalar da yapılıyordur. Transfere gidecekler, gelecekler hususunda görüşülüyordur. Ortak menfaat Beşiktaş'sa bu görüşmeler şimdiden başlamıştır. Çünkü 13 Ocak'a kısa süre kaldı ve Beşiktaş'ta öncelik ayrılıklar, sonrası yeni ilaveler. Diyor ki iki başkan da mütevazi transferler yapacağız. O zaman scout ekibinin sıkı çalışması lazım diyeceğim ama Sergen Hoca kalbur üstü transferler isteyecektir. Yani iki gövdeli transfer isteyecektir. Hüseyin Yücel'in açıklamalarına bakıyorum. Biraz dengesizlik görüyorum. Hem mütevazi diyor, hem kiralık diyor, hem de iki gövdeli transfer yapacağından söz ediyor. Bu nasıl olacak bekleyip göreceğiz. Şimdi bir isim var arkadaşlar. Manyak bir isim. Sağ kanat oyuncusu ve Transfermarkt verileri onu %54 oranda Beşiktaş'a yazdı. Trabzonspor ilgileniyor, bunu söyleyeyim. Şenol Hoca'nın en çok istediği sağ kanat oyuncusu bugünkü konjektürde öyle. Fakat vurup da devrilmeyen bir futbolcu olacağına da söz edebilirim. 3 kişinin 5 kişinin arasına girsin sapasağlam çıkar. Öyle kaslı vücutlu bir futbolcu. Şimdi Barcelona hayatında, futbola Barcelona'nın altyapısından başladığından dolayı söylüyorum. O günkü görüntülerine bakıyorum ve şimdiki görüntülerine yan yana getirdiğiniz zaman oldukça fark var. Fiziki açıdan farklar var. Oyuncu o dönemlerde normal bir fiziğe sahipken şimdi anormal bir fiziğe sahip oldu. Adama Traore'den bahsedeceğim arkadaşlar.
Adama Traore, Fulham'ın futbolcusu, sağ kanat futbolcusu, güçlü, kuvvetli, vurdu mu deviren, hızlı, süratli, ayağına sıkı top tutabilen, iyi top tutabilen futbolcu ve Beşiktaş'a servis ediliyor. Trabzonspor ise bu transferin adını bedelsiz olarak koymak istiyordu. Çünkü oyuncuyu nasıl yapacaklar onu da anlayabilmiş değilim. Para harcamak istemiyorlar. İstemediklerinden dolayı da böyle bir ismi Fulham'dan getireceksiniz ve bedelsiz pek mümkün gözükmüyor. Fakat Beşiktaş'a servis edildiği için ve beni de heyecanlandırdığı için aktarma ihtiyacı duydum. Geride kalan sezonlar harika performansı vardı. Yalnız bu sezon biraz durağan gidiyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ve güncel piyasa değeri de 10 milyon euroydu. Yanılmıyorsam 10 milyon euroydu. Bir anda aklımdan çıktı. Ve futbolcunun sık olduğundan ve adından söz ettireceğinden ve hani mevcut elinizdeki kanat futbolcuların her birinin daha fazlası olacağından söz edebilirim. Ve bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Yeter ki gelsin ve oynasın. Oynamak istesin. Oynarsa başka. Bir başka isim daha var arkadaşlar. Orta sahanın göbeğinde ve solunda, daha ziyade solunda görev yapıyor. Ve uzun zamandır adını Beşiktaş'ta yan yana koyuyorduk. Sonrasında Fenerbahçe'nin de ilgisi olduğunu öğrendik. Ve Transfermarkt verilerine göre %60 küsür 61 oranında oyuncu Fenerbahçe'ye transfer olacak diye yazıyor. Bu tam tersi. Şimdi oyuncuyu Beşiktaş'la mukayese ediyor. Hani Beşiktaş'a geleceğinden bahsediyorduk. İşler sanki tersine dönüyor gibi ama şimdi Fenerbahçe'de yakın bir isim olduğundan ötürü, gazeteci olduğundan ötürü Zalewski ile pek ilgilendiklerini düşünmüyorum. Öyle bir bilgi yok. Ha. Suni olarak var ama gerçekte yok. Ama olmayacak anlamına da gelmesin. Bahsettiğim isim Zalewski ve Polonya milli takımında da futbolcusu Szymański ile yan yana oynuyorlar ki Fenerbahçe devre arası Szymański'den çıkacak. Ve Roma'nın futbolcusu, Roma da İtalya Ligi'nde iyi durumda değil. Yani oldukça kötü bir sezon geçiriyor ve Roma'nın teknik direktörü, sportif direktörünün yaptığı açıklamalara baktığımız zaman 6-7 oyuncudan çıkmayı planlıyorlar. Dybala da bu isimlerden biri. Galatasaray'a gitti gidiyor ama tabii ki onların kötüsü buranın iyisidir diyorsunuz ama Türk futbolda artık kendini geliştirdi. Yüksek rakamlara, çift haneli rakamlara çıkmaya başladı. Futbolcunun sezon sonu sözleşmesi bitiyor arkadaşlar. Şimdi Zalewski transferini isteyeceğini düşünüyorum. İki tarafın da isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın orta sahada da futbolcuya ihtiyacı var. Muçi'den çıkabilirse ki bir teklif olmadığını da öğrendim. Musati aynı şekilde arkadaşlar. Ondan da çıkması lazım ama tabii ki aldığı rakamlara satabilmesi bir hayli güç. Dolayısıyla Beşiktaş'ın tadilata gidebilmesi adına bazı futbolculardan çıkması lazım ki ekonomik ve sportif açıdan alan oluşturabilsin. Bu anlamda Zalewski ve Adama Traore transferlerinden bahsedebiliriz. Fakat dediğim gibi Adama Traore transferini son anda Transfermarkt'ta görerek sizlere aktarıyorum. Heyecanlandığımı da ifade ederek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.